Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan yeni bir Free Fire Max bölümünden herkese selamlar. Bugün yanımda yine ekip var arkadaşlar ve ekiple beraber tekrardan yine dört versus dört moduna gireceğim. Sizlerin de en çok sevdiği modlardan biri ve dereceli gireceğiz arkadaşlar. Ama her şeyi yapmadan önce mutlaka videoya like atmayı unutmayın ve kanalda abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu arada hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar tabi artık klasikleşmiş bir şey bu. Maçlara geçmeden önce mutlaka birazcık harcama yapmamız lazım abi, değil mi? Yani adettendir. O yüzden benim çok beğendiğim bir M dört A bir silahı var.
Yapıştır.
Kızgın Kumlar. Yarın öbür gün değişik silahlarla böyle challenge'lar yaptığımda lazım olur. En iyi M dört A bir silahlarından biri. Ve ben bunun için ilk önce şuradan ineyim.
Bence totem yap kanka.
Ne yapayım abi? Nasıl tutarım?
Diğerini aç ilk önce. Diğerini aç.
Tamam. Ya diğeri de arkadaşlar sokak çocuğu paketi.
Totem bu olsun.
Bunu ne zamandır zaten çıkartmaya çalışıyorum. Geçenki videolarımda iki bin taş falan verdik, yine çıkmadı. altmış taş vereceğim abi, umarım çıkar. Ha, ümitsizim zaten, çıkmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çıkmıyor, lanet olsun.
Direkt direkt sonucu verdi önüne. Yani hiç şey
Bu arada bunu da bayağı
O zaman silah
yapmadan bile.
denedim abi ben. Bunu da versin ya abi be.
versin ya.
Vermiyor ya, bunu da vermiyor. İkisini de vermiyor bana bu arada ya.
Aga be.
Bir
altı, dokuz,
Vallahi çok sinirlendim.
dokuz gün ya.
on, on bir günlük verdi kanki.
Ya on bir günlük verdi daha bunu vermedi gitti ya. Ben anlamadım şu kızgın kumlarda ne iş ya. Vermiyor abi. Buraya hemen geliyorum arkadaşlar. Buradan şu e, ben muhafız duvarını gerçekten çok beğendim. Böyle e, sevimli bir duvar gibi duruyor. Bunu da ben alacağım arkadaşlar. Her şeyi siz like atasınız diye. Buradan geleceğim. Bunu da alacağım. Elmas otomat fişi. Bu da yarın öbür gün elmas e, otomatına güzel bir şey gelir diye aldım. Sonra buradan geleceğim arkadaşlar. Üstüne bir ekstradan dört versin diyeceğim ama bir verdi ya. Verebileceği en kötü şeyi verdi. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Aga be.
Harbiden daha kötüsü olamazdı. Buradan hemen arkadaşlar geleceğim. Şu oto, e, otomat fişini de alacağım. yedi tane. beş tane pardon. Burada abi yapacağım başka bir şey yok. Sonra üçüncü seviyeye geliyorum. üçüncü seviyede çeviriyorum. Buradan da iş bir kanka.
iki.
Bana benim
Aga be.
A, yedi.
şansım bu kadar.
Bu neymiş lan?
bir bir gidiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz. Ee, buradan da hemen geliyorum.
Samsun'a selam.
Ben atölye fişini alacağım. Valla bu abi seviye mağazası Yunus. Burayı tamamladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burayı tamamladık. Ve geliyorum. Gerçekten emin olduğum bir şey. Ben bunu çıkartacağımı düşünüyorum. Yeni geldi. Parafal Varis.
Diğerine bir tek atman yok mu ya?
Hangisi abi bu?
Kanki.
Yeri ne abi?
Alttaki leopara.
Bunu deneriz abi. Sen bunu taktın
Yok abi bu arada.
Bence bir tek atman var buna senin ya.
zaten de yok da seni kırmayacağım yani. Erkan abi bu arada kısa zaman önce çok fazla pis bir
Yok yok abi, silah kutusu abi.
Ya.
elmas harcaması yaptığı için arkadaşlar o birazcık şey, ben onun hevesini alayım diye açtım bu arada, biliyordum tek çıkmayacağını.
Aga be.
Ama buradan ben abi tek atarım bak. Atarım abi.
Olmayan silahlarını da
Aha iki tane
Bak abi atarım.
göster kanka bir ara ama.
pembe verdi.
İki tane abi, onlar çok önemli değil.
Ne diyorsun?
Buradan ben tek atarım, giderim yoluma bak. Giderim abi, verdim. <laughs> Verdim, yemin ediyorum.
Aha.
<laughs> İnanamıyorum.
Direkt tek attı birader be. Aga be.
Abi geçen silahta da böyle oldu ya.
Oha be.
Geçen silahta da böyle oldu. Yemin ediyorum hile açtım ben arkadaşlar. İnanmıyorsunuz ya. Hile gibi bir şeyim ben ya. Bak bir de yirmi dört saatliğine de verdi ha.
Bir de üstüne yirmi dört saat veriyor. Allah'ım yarabbim. <chuckles>
Eyvallah kral. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizdeki şans bu baba.
Yüzde iki şansla bir de birader. Yüzde
He.
Sıfırdı abi, sıfırdı.
birdi yani o şans.
Abi de buradan da aldım otomatik şimdi geri iade ettiler yani ben abi kullandım.
Değil mi? <chuckles> Harbiden lan.
Bedavaya geldi arkadaşlar. Bedavaya işte buradan nasıl alınır gördünüz ya. Yani bir şey diyemeyeceğim artık ben abi, ne yapsam.
Bir içine giriş yap bakayım kanka. Onun içinde başka hangi silahların yok?
Şunlar yok abi, bunlar da gereksiz ya.
Gerek yok abi.
İki tane silahın yok aynen.
Bu arada hazır gelmişken, bedavaya alışmışken buradan bu arabayı da bir bedavaya alayım istedim. Gördüğünüz gibi nadir eşya alındı. Sizler de arkadaşlar hala Free Fire Max'i indirip oynamıyorsanız hemen indirme linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Free Fire'dan mutlaka hazır bir Free Fire oyuncusuysanız Max'e geçmeyi unutmayın. Çünkü bu şekilde bir sürü ödül veriyor abi ücretsiz bir şekilde. Yani ben bunu eski hesabımda baya baya elmas ödeyerek çıkartmıştım otomattan. Burada Max oynayanlara seksen saat oynayınca bunu beleşe veriyor. Bunu gibi bir sürü daha ödül veriyor arkadaşlar. Sizler de Max'i yüklemek için açıklama kısmındaki linke tıklamayı unutmayın diyeyim. Hemen dört versus dörde geçelim arkadaşlar ekiple, bakalım neler yapacağız orada. Evet arkadaşlar, bir de E Ç moduna girdik. Bu arada ilk defa Kalahari'de oynayacağız. Yani buraya attığı ilginç bir şekilde galiba Kalahari'ydi burasının adı, yanlış bilmiyorsam. Bakalım, umarım güzel bir maç çıkartırız. İnşallah sandık açılımındaki şansımız burada da yaver gider ama harita bilgisi sıfır. Bir de benim mouse sensitivity'si yani hassasiyeti çok kötü. Umarım arkadaşlar iyi bir şeyler çıkartırız dedi. Q ve girdi. Hadi bakalım. Yunus takip ediyorum. Yunus takip ediyorum.
Adamlar solda gibi ama ya. Biz biraz ters gittik.
Evet evet, hepsini solda.
Haritada aynen. Oraya bir adamlar base'e geldik şu an.
Aynen.
Aha burada bir tanesi. Gitti ileri doğru. Aha buradalar.
O adam, adama bak lan. Lan oğlum üçe geç. Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun lan burada? Duvara mı? Oğlum adam Superman çıktı bize. Oha. Ya abi inanılmaz ya.
Nerede? Dur geldim sana ben.
Burada. Çok zor. Alabilirsin. Alabilirsin. Adam can basıyor hala hemen arkanda. Adamsın, çok iyi. Ne oldu lan? Bir de öyle şey basıyor ama geliyorlar galiba. Arka burayı kapatsak.
Bir kişi kalmış zaten ya.
Geldim yanınızdayım.
Nerede o? Aa burada adam, gel gel. Yumruklayalım mı buna?
Nerede kanka? Geliyorum ben.
Burada burada bak bak.
Paketleyebilirim ben.
<laughs>
Yeah boy.
Aga be yumruğa geldim aslında da.
Vallahi güzeldi. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Aldım onu. Gayet iyiydi hocam. Evet. Yani abi ilginç bir deneyimdi. Adam yani e, önümde durdu. Nasıl anlatsam size bilmiyorum ama videoyu izlerseniz görürsünüz. Çok acayip pozisyonda duruyordu. Adam vurdum vurdum. Çok az canı kaldı. Sonra Wukong'u varmış. Wukong'unu kullandı. Çalı oldu. İlginç bir şekilde aldı beni ya. Anlamadım gitti adamın taktiğini. Bir de mouse ayarı dediğim gibi arkadaşlar tam dönmüyor yani.
Aga be.
Vuracağım adamı da vuramıyorum işin ilginci. Yapacak bir şey yok. Ee, bakalım devam ki.
Yanındayım Fuat.
Arka hemen önümüzdeler bu arada. O adam takılmış mı orada? Allah Allah. Bir dakika dur bakayım. Ben ona vuruyorum abi.
Ay
Tamam, onu
Evet vur vur
nereden
ben vurdum.
yapıştır.
vurdu ya? Ha bir tane o gözetleme kulesi gibi var ya, o kulede adam.
Burada mı?
Aynen aynen o Erkan abi çıktı kulede.
Ay çakal.
Helal ki. Çok güzel.
Hocam be adamım var ya.
Gayet iyi. Ne yaptın abi orada tam olarak?
<laughs> Ya silahı yüzüne do- vurdum yani. Yani silahım yüzüne değdi yani adamın.
Allah Allah. Abi Burant'ın bölgesi gemi, gemi diyor abi Burant'ın bölgesine.
Sonra sıktım.
Allah Allah.
Oo hocam.
Tamam. Vallahi arkadaşlar Atölye yedi artı üçüm var gördüğünüz gibi. M P beş gayet iyi. Ee, ücretsiz bir şekilde çıkmıştı, hatırlayacaksınız. İzlemeyenler için kartlar kısmına bırakmayacağım. Gidin bulun arkadaşlar. Zaten kısa bir zaman önce attım. Bulmayan çok şey kaybediyor. Ücretsiz nasıl Atölye yedi artı üç alınır izleyin görün hocam. Başka da bir şey diyemeyeceğim. Bence bu kırık geminin...
Nasıl alınır?
Abi izle gör. Oha hemen önümüzde var lan manyaklar.
Oha ne çabuk nasıl vurdu oradan?
Oha oha dur bir dakika lan. Nerede oğlum bunlar?
Ha, vuramaz diye koşuyorum he. Kafa rahat böyle. Adam vurdu.
Hocam nasıl vurdu o? Birincisi, ikincisi.
Ben bir cam basayım şurada.
Hocam bunun üstünde de adam var galiba Yunus.
Ee, şu tahtadan çıkmamız lazım. Şuradan çıkılıyor.
Ama arkamızda da adam var. Nasıl olacak? Geliyorum o zaman.
Arkada da var.
Yani en son vardı diye hatırlıyorum. Neyse girdik artık, gel gel.
Aa hepsi yukarıda ya.
Oo, burada bir sürü adam var.
Ulan son anda geldi vurdu beni
Biri düştü.
Hop bu düştü.
be.
Helal.
Adamsın Fuat. Benim
Yeah boy.
Seni bitirdiler mi abi seni?
yanındayım kanka. Beni kaldırabilir misiniz? Bir tanesini de aşağıda bayıltmıştım.
Neredesin abi sen? Ha.
Aşağıda bayılttığımı
Tamam ben kaldıracağım, ben kaldıracağım.
Tamam ben kaldırdım.
bitirdiniz mi?
Yok abi kaldırmışlar onu
Ben de tuttum yani.
Aşağıda bayılttığımı kaldırmışlar.
herhalde. Şu an çünkü iki kişi düşürdük biz burada. İkisi de öyle.
Kaldırsınlar abi. Sıkıntı yok. Kaldırsınlar.
Alırız bir daha.
Kaldırdıkları gibi indirmesini biliriz. Biz bence buraya aldık. Aldık.
Ha burada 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 burada. Aşağıda.
Oo, burada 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 burada.
Aa yanında yanında yanında.
Hocam onu.
Tamam aşağı aşağı koş. Gel gel gel.
Double kill.
Nereye gitti o ya?
Hocam be.
Ee, Oğlum bu pompalı var ya.
Hocam be. Güzel. Mük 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 mük.
Yok ediyor lan bildiğin.
Hangisi o? Evo silahı mı abi?
He yok ediyor birader, böyle bir şey yok. Basılı tut.
Bayağı iyi zaten abi.
Adam zaten eriyor direkt yani.
Abi canım çekti şimdi. Alacağım ben dur.
Abi bu bayağı iyi zaten ya bu arada.
M on sekizdi değil mi? Aldım.
Hı. <clears throat>
Hayır M on sekiz değil. M
Aa,
M on sekiz değil.
on on dört.
M on on dörttü.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim abi. Yunus kilimi çaldı ya. Bir şeyler söyle abi.
M on on dört.
Yunus kilimi çaldı, önümde vurdum adamı ya.
Aga be.
Aga be.
Abi bir şeyler söyle ya. Ayıp değil mi sence de ya?
Ha, arkadan geldi gördüm. Siz sıkamıyorsunuz diye sıktım da siz vurmuşsunuz ona ya.
Ha.
Ben dokununca öldü evet.
Ben bayağı vurdum.
Fark ettim onu da bir çaktırmayayım dedim.
Ben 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 bayağı aa, bayağı vurdum onu. Ben fark ettim. Fark ettim hocam. Neyse biz yine Yunus'la abi gidiyoruz.
Arkandayım abi.
E, Fuat önümde adam.
Hocam burada Allah kahretsin. Hocam yemez baba, baba yemez.
Oha.
Baba yemez. Ona bayağı vurdum, o benim hakkım. Bırakın bana salın. Bana salın. Bana salın. Hayır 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 hayır. Bir dakika dur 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 dur.
Blood.
O da gitti hocam. Geçmiş olsun.
Aa bir kişi daha sıkıyor.
Double kill.
Arkadan sıktı. Arkadan sıktı.
Tamam gel kanka bana.
Nereden sıkıyor?
Bilmiyorum valla. Tamam burada iki kişi gitti.
Adam karşınızda kankalar bu arada.
Abi bana salsanıza.
Evet evet.
Aa birisini kim kaldırdı lan benim vurduğum?
Yo yo iki kişi öldürdün sen. İşte. Öyle ikisi de.
Ha, ace atma ihtimalim var abi. Bir dakika. Hocam bu da yeni
Karşıda.
Bak adam şurada kanka.
duvarımız.
Ben duvarı kırıyorum.
Bu da yeni duvarımız.
Duvarı kırıyorum ben.
Bak adam burada, gördün mü kanki?
Ana.
Kim vurdu?
<laughs> Adam
Ulan Yunus ya.
Bir şey değil mi?
burada.
Duvarı kırarken adam öldü çünkü canı yokmuş adamın.
Aga be. Ha, ben vurdum ona bayağı ya. O yüzden dedim bırakın. Diğeri nerede abi? Ace satabilirdim.
Bilmiyorum yani onu da
Olmadı ama. Aa! Lan ne oldu? Aa, oyun alanına düştüm. Lanet olsun, ben bunu görmedim maviyi. What the hell ya? What the hell?
Bir şey değil mi? Aynı şeyi ben de yaşıyorum. elli canım kaldı şu an.
İnanılmaz. Görmedim lan oyun alanını. Vallahi arkadaşlar.
Kim yokmuş.
aşağı inmek lazım ya. Yunus gel gel aşağı inelim kanki.
Free Fire Max'te bildiğiniz gibi beyazdı. Pardon, Free Fire'da beyazdı oyun alanı. Burada mavi oldu ama saydam bir mavi.
Nereden ineceğiz daha aşağı biz?
Fark edemedim abi. İnanılmaz, zaten ortam kasvetli. Abi yine gidiyorsun bak, şeyin içindesin abi.
Abi adam
Yo, yo, tamam buradayım ben.
Sen de girdin ama fark ettin mi?
Ha girdim de e, şu aşağı inmeye çalıştım ya.
Sol üstte.
bitirdim ben.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu ya arkadaşlar.
Bu ya.
Vallahi büyük bir video çıktı. Neler neler yaptık arkadaşlar. Bence on numara bir videoyu gerimizde bıraktık. Gerçekten çok güzel bir e, Free Fire Max bölümü olduğunu düşünüyorum. Umarım da arkadaşlar bu e, bölümü beğenmişsinizdir. M V P Yunus oldu. Yunus kardeşim tebrikler. E, arkadaşlar ben kaçıyorum.
Hasarıma bakmayın sakın.
İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Başka bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. E, hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.